Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Hoş geldiniz. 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 Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lan adamlar ne şey yapmış lan, lan ne, ne kasmışlar be arkadaş, ne kasmışlar ya, ne yaptınız abi siz ya? iki yüz sekiz milyon nedir abi ya? Biz altmış milyondayız daha ya. altmış milyon. altmış milyon. Ne altmış milyon lan? Ne altmış milyon pardon. <laughs> Kafam karıştı lan birden kaç milyonda oldu mu? kırk yedinci sırayla altmış milyon kafam karıştı. Evet arkadaşlar, bakın size e, ne göstereceğim, ne aldım. Hop. Ne almışım? Hoverboard. Bu hoverboard'u nasıl aldım arkadaşlar? Tabii ki pet satarak aldım. Ticket'la aldım. Pet sattım, ticket'la aldım. Eee Halloween event'inin bitmesine şuradan bakalım. yirmi iki saat kırk sekiz dakika kaldı. Bugün biraz Rami Center'a gideceğiz. Pet satmaya çalışacağız. Bakalım pet satabilecek miyiz arkadaşlar? Biraz orada zaman geçirmek istiyorum. Oha ya abi, kırk kişilik her taraf dolu ya. Her taraf dolu abi ya. kırk kişi var ya. Gidelim bakayım şu şeyleri okutabilecek miyiz? E, leg-, Legendary değil. E, Epic de değil. Mythic, Mythic. Mythic'leri okutabilecek miyiz arkadaşlar? Mythic'leri biraz e, pahalı yazacağız. sekiz yüz bin falan mı yasak? elli şey mi yasak ya? Oha, Spinix yedi yüz ticket, on yedi tane var. Mythic'lere kaç, kaç şey yazmam lazım ya? Bu üç yüz k diyor. yüz elli k diyor. yüz ticket demiş. beş yüz ticket demiş. Bakalım bakayım. Biz kaç ticket diyek ya? Nerede dükkanımız? Dükkanımızı nereye açacak ulan? Dükkanımızı şuraya mı açacak dükkanımızı? Arkadaşlar dükkanı nereye açayım? Dükkanı şuraya açayım, hadi gel. Hop, dükkanımızı açalım buraya. Evet, e, şimdi e, bilet karşılığında satalım. Nerede bizim şeyler? Nerede bizim Mythic'ler? Mythic, Mythic. Tanesini iki yüz elli biletten satar mıyız ya? yüz yetmiş beş bilet diyek ya. Az mı oldu acaba? Tamam lan, tanesi yüz yetmiş beş bilet olsun. Boş ver, vazgeçtim. Bunun da bir tanesini yedi yüz bin mi? sekiz yüz bin. sekiz yüz bin geme. Satabilecek miyiz? Satar mıyız? Lan gelin lan. Oğlum alın lan. Şşt. Pet var pet. Pete gel, pete gel, pet. Petlere gel. Gel vatandaş gel. kırk yedinci sıradayım gel. Alın lan yüz yetmiş beşi. Oğlum çok ucuza yazdık lan. Please otuz beş K. Ne otuz beş K'sı lan? Ha, otuz beş K'lık dağıtmıştım geçen de. Binden. Bin bin bin. Bin şeyden ba-, da-, dağıtmıştım.
Şu yirmi altı K'lıklara bak şimdi, bak şimdi yirmi altı K. Free koyacağım bir tane bak. Hop. Baba baba şuna bak. Bak gidecek bak. Baba gidişe bak bak. Bir tane koydum hemen gitti. Satış yapıyoruz kardeş. Sen ne yapıyorsun? Satıyor. Satıyor dayı. Evet arkadaşlar. Bak şimdi. Gel vatandaş gel gel gel. Bedava pet bunlar. Bir tane daha bedava koyayım. Hop. Free. Hop. Free koydum bir tane. Hatırladım. Singar, seni hatırladım. Singar. Heh. Şimdi videodayken. Singar'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videodayım. Singar, sana teşekkür ederim. İbrahim Singar. Lan oğlum adamsın lan, çıktım videoya sonunda lan. Ee, arkadaşlar bana bayağı bir gem verdi ya. Çok gem verdi sağ olsun. Petlerimi de aldı hep. Petlerimi de aldı benim. Elimdeki ne kadar pet varsa aldı. Söyledim sana. A- adını söyledim işte. Heh. Adını söyledim işte. Evet Singar. İbrahim Singar. Teşekkür ederim. İbrahim kardeşim benim. Teşekkür ederim. Ee, şuradan bir tane daha bedavaya koyalım. Lan oğlum bedavaya olanlar alıyorlar. Normaller almıyorlar ya. Hadi lan bedavaya. Abi yetmiş beş tikada satar mısın onu be? Hangisini? Oğlum yüz yetmiş beş lan. yüz yetmiş beş tanesi. yüz k abone olacağız. Hadi bakayım. Lizard Wizard'ı elli ticket yap. İbo ne kadar satacak İbo? Ucuza gitmesin. Gitmesin İbo. İbo'ya bir trade atak bakalım. İbrahim Singar. Heh. İbrahim'e ticket attım. Bakalım kaç gem verecek. Bekliyoruz. yüz altmış k. Lan verme lan onları. Bir şey olmaz. Adam ya, adam İbo ya, İbo ya. Adam ya. Vallahi adam. Videoya selam. Video evet. Aleyküm selam herkese. Arkadaşlar ucuza gitmesin ya. Niye ucuza verek ya? yüz yetmiş. Tamam lan, e, ticket'tan satmıyorum, bir dakika. Bir tanesini cancel yapayım. Şöyle yapacağım. Hop. Geme satıyorum lan. bir milyon geme satıyorum. Nerede? Lan nerede bu? Mitik. Neredesin? Mitik. Yanlışlıkla free yaparmışım. bir milyon gem. Arkadaşlar. Hadi. Heh. bir milyon gem arkadaşlar.
Var mı isteyen? Yok mu alan? Geminiz mi yok? Vardır sizde ya. Şunu iki yüz elli K'ya satak mı? iki yüz elli K. Evet. Hadi lan alın lan. yetmiş beş ticket yapacağım. Tamam hadi. Hadi. Mythic yetmiş beş ticket. yetmiş ticket olmaz. yetmiş beş ticket. Nerede Mythic'im benim? Mythic, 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 Mythic. Hop. yetmiş beş ticket. Hadi. Hop. You can't only... Lan oğlum ne oldu lan? Hı. Şu sekiz yüz K Lizard Wizard'ı sileyim. Lizard Wizard'ı sileyim şuradan sekiz yüz K'lık. Hop. Sonra gelin buraya. Hop diyeyim. yetmiş beş ticket. Kabasakal ben onu yetmiş beş ticket'a öneriyorum. Al yetmiş beş ticket. Ucuza gidiyorsa eğer yapacak bir şey yok. Hah. Aha yetmiş beş ticket'a verdim. Hadi al. Aha gitti yetmiş beş ticket'a gitti vallahi gitti. Al o beni de yetmiş beş ticket'a satıyorum hadi. Hop. Gel vatandaş gel. Petlerin en iyisi burada. Onu da yetmiş beş ticket yapıyorum. Neredesin? Lan benden alıp inşallah ucuz alıp pahalıya satmıyorsun ha. yetmiş beş. Hadi. Confirm. Al. yetmiş beş ticket. O da yetmiş beş ticket. Aha o da gitti. Vallahi o da gitti. La şunu da alın bari lan. Lizard Wizard'ı da alın lan. Şeyi satak dur. elli ticket'a onu alacaklar mı? Dur bakayım. Şu iki yüz K'lıkları. Bunu da, bunu da yetmiş beş yapak mı? Bundan çok var mı lan? Lan! Yanlışlıkla satmadık değil mi? Hı. yetmiş beş al. Bunu yüz ticket yapak bakayım. Alacaklar mı? Lizard Wizard. Lan oğlum para görünmüyor lan. Oğlum bir şey yapın lan. Küfür etme ciğerim. Yani ee, Allah Allah hiç görünmüyor da. Arkadaşlar bir ee, standın önünü boşaltalım. Bir boşaltalım orayı. Aha yüz ticket'a gitti valla. Lizard Wizard gitti valla, yüz ticket'a gitti. Lan bu da şeyin üstüne gelmiş. Ben burada çekim yaptım, şeyin üstüne gelmiş. Kapatamıyorum. Hayır. Lan bunu kapatam. <laughs> Ekranı kapatamıyorum. Bir dakika. Rezil oldum.
Heh, şöyle dur. Lan kapatamıyorum, ekranı kapatamıyorum ya, şaka mıdır nedir? Evet. Bir dükkanın önünü bo- Lan ne oldu oğlum, dükkanım nerede? Ha? Bir dükkanın önünü boşaltalım. Ne kadar? iki yüz seksen bir gem kazandım arkadaşlar. Ben ucuza mı sattım artık, pahalıya mı sattım bilmiyorum. E, hayırlısı olsun diyorum. Evet arkadaşlar. E, var mı başka isteyen? Ne diyor? Hilal abi. Hilal değil lan, Halil abi. Var mı başka? Başka isteyen? Ha, var mı? Hop. Şu yüz elli sekizlikleri bir dakika. Şu yüz elli sekizlikleri e, otuz ticket'a satsak olur mu acaba? Alan olur mu? yüz elli sekiz K. Alan var mı? Teşekkürler gençler. Var mı alan? Oğlum şunu niye almıyorsunuz lan? O Lizard Wizard çok fazla varmış lan zaten. iki yüz elli K'ya gitmez. Onun hemen fiyatını düşürelim. Şunu ay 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 yanlış şeyi sildim. Ay. Nerede o? yüz K geme satalım. yüz bin gem. yüz bin gem. Nerede? Hatta doksan bin gem. bir, iki, üç. doksan bin. doksan bin. Var mı isteyen? Var mı alan? Alın lan. Alsanıza lan. Buy new mythical kırk ticket. kırk ticket'ım yok. Mythical'ım da yok. Alan yoksa arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lan bugün de sattık pazarına geldik, iyi oldu ha. iki yüz seksen bir tane şey kazandık, ticket'ımız oldu. Ee, zaten paralar sınırsız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.